Tavşanlı Belediye Başkanını tanıyor musunuz?
Tanıyorum. Mücahit Kaçar.
Tavşanlı Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunuz.
Tavşanlı Belediyesi'ne gerçekleşmesini istediğiniz projeler nelerdir?
Çok şeyler yaptı geldikten sonra. Okul yaptı. Yollar yapıldı. Bilmezsin yüzme havuzları yapılıyor. Top sahalarını yaptı. Çok güzel şeyler yapmaya başladı.
Tavşanlı Belediye Başkanını tanıyor musunuz?
Tanıyorum arkadaşımız.
Tavşanlı Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunuz.
Tavşanlı Belediyesi'nde gerçekleşmesini istediğiniz projeler nelerdir?
Şu an herhangi bir şey aklımda yok. Ama zaten gerekeni yapıyorlar.
Tavşanlı Belediye Başkanını tanıyor musunuz?
Tanıyorum, ben 3 senedir kendisini tanıyorum. Hiç de memnun değilim kendisinden.
Tavşanlı Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Hiç memnun değilim. Eskilerde böyle bakıyorum genellikle. Tavşanlı Belediyesi hemen hemen her yeri satmıştır. Ben kendim bizzat şahit olmuşum. Sattığı yerleri de sayabilirim.
Tavşanlı Belediyesi'nde gerçekleştirilmesini istediğiniz projeler nelerdir?
Geçtiğimiz bir proje şu karşımızda var. O da şu anda hiç sahibi olmadan herkese sahipleri verilmiştir. Birilerine peşkeş çekilmiştir.
Tavşanlı Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Belediye başkanı tanımıyorum.
Tavşanlı Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Vallahi biz buradan gelip geçiyoruz ama yani ben memnun değilim buradaki şey. Yani halkla da konuşuyoruz bazen. Onlar bile memnun değil.
Tavşanlı Belediyesi'nde gerçekleşmesini istediğiniz projeler nelerdir?
Yüksek gerilim hattının buradan şehir merkezinden kalkması, bir de limanların daha düzgün olması, oraya giren çıkan arabaların düzenli bir şekilde girmesi.
Tavşanlı Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Evet.
Tavşanlı Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunum. Memnunum.
Tavşanlı Belediyesi'nde gerçekleşmesini istediğiniz projeler nelerdir?
Vallahi en başta yüksek gerilimin toprak altına veya dışarı alınması. Şu anda düşündüğüm, gördüğüm o.
Tavşanlı Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Tavşanlı Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Genel olarak memnunum, evet.
Tavşanlı Belediyesi'nde gerçekleşmesini istediğiniz projeler nelerdir?
Vallahi projeler konusunda fazla da bilgim yok. Çoğu gerçekleşti fakat bu sokak köpekleri çok yaygındır. Çocuklar sabahları okula gidemiyor. Bunlara bir çözüm, bir barınak yapılması arzumuzdur, isteğimizdir.
Tavşanlı Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Tavşanlı Belediyesi hizmetlerinden memnun musunuz?
Değilim.
Tavşanlı Belediyesi'nde gerçekleşmesini istediğiniz projeler nelerdir?
Yüzme havuzu başlattı, bitiremedi. Bir iki şey daha var ama şu an aklıma gelmedi.
Tavşanlı Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Tavşanlı Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunum.
Tavşanlı Belediyesi'nde gerçekleşmesini istediğiniz projeler nelerdir?
Vallahi Yollara daha güzel yapılması, ondan sonra spor salonu, çocuk park oyunları daha fazla olması bizim için daha memnun kalırız.
Tavşanlı Belediye Başkanını tanıyor musunuz?
Evet, doğrudur.
Tavşanlı Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Çok memnunuz, evet. İyi.
Tavşanlı Belediyesi'nde gerçekleşmesini istediğiniz projeler nelerdir?
Şu an gereklerin hepsi yapıldı yani. Şu an yok bir şey. Eksik bir şey yok yani. Hepsi iyi.
Tavşanlı Belediye Başkanını tanıyor musunuz?
Kendisini tanımıyorum ama icraatlarını biliyorum.
Tavşanlı Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Ben memnunum. Şahsım adına memnunum.
Tavşanlı Belediyesi'nde gerçekleştirilmesini istediğiniz projeler nelerdir?
Yani tersaneler bölgesine biraz daha düzen gelebilir. Yaya geçitlerinde biraz düzenleme olabilir. Onun haricinde bilmiyorum, pek fazla bir <laughs> önerim yok yani.
Tavşanlı Belediye Başkanını tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Tavşanlı Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Hayır.
Tavşanlı Belediyesi'nde gerçekleştirilmesini istediğiniz projeler nelerdir?
Şimdi proje olarak nedir? İlk önce gençler konusunda gerçekten çok büyük bir eksiklik var. Bir spor alanı, bir spor dersleri gibi bir kompleks yok yani burada. İlk önce şunu fark ettim. Hele ki kendi ailemdeki çocuklara baktığımda gerçekten bir eksiklik var. Sadece bir spor yeri var. O da çok uzak yerde. Onun için Tavşanlı Köyü'nde bana göre bir spor kompleksleri yapılmalı. Çocuklara sadece futbol değil de basketbol olsun, voleybol olsun ya da başka bir türlü sporlarda da çocuklarımıza bunu sunmalıyız. Çünkü neden? Fark ediyorum, çocuklarımız çoğu zaman Yalova'ya kadar gitmek zorundalar bir spor yapabilmek için sadece. Ve bu da bizim gençlerimizde gerçekten çok büyük bir eksiktir.
Tavşanlı Belediye Başkanını tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Tavşanlı Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Yok, şu an memnun değilim.
Tavşanlı Belediyesi'nde gerçekleştirilmesini istediğiniz projeler nelerdir?
Bizim şu andaki en büyük sıkıntımız yol sıkıntısı var ya temizlik konusunda. Bizim kendi şu anda mahallemizde bir yağmur yağdığı zaman ortalığı hep çamur götürüyor. Yani ailemizle, çoluk çocuğumuzla evimize gitmekte zorluk çekiyoruz. Artı bir de bizim Tavşanlı'da ya ben kendim hayvansever olduğum için yani sokaktaki hayvanlarla alakalı hiçbir barınak, hiçbir gelişme, hiçbir çalışma yok.